Merhaba arkadaşlar, ben Havva Bolat. Bu videomda sizlerle mini mini tuzlu, çörekotlu misket kurabiyeler yapacağız. Böyle ağızda dağılan, ağzınıza aldığınız zaman hiç dişlerinizi bile kullanmanıza gerek olmayacak. Diliniz ve damağınızın arasına aldığınız zaman bile un gibi dağılacak bir kurabiye tarifiyle geliyorum. Hemen tarifime geçiyorum. 250 gram margarin ya da tereyağı, hangisini kullanmak isterseniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurtanın beyazı, 1 adet kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı çörek otu, 1 çay kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı dolusu da toz şeker ilavesi yapıyorum. Bütün malzemeleri şöyle özleşsin diye bir çeviriyorum elimde ve un eklemeye geçiyorum. Bu arada başta eklemeyi unutmuşum. Şu anda ekleyeceğim. Bir miktar da sirke ilavesi yaptım. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar ilave ettim. Bu da kıyır kıyır olmasını sağlayacak. Siz bilirsiniz, isterseniz koymaya da bilirsiniz tabi. Ve yavaş yavaş un ilavesi yaparak hamurumu yoğuruyorum. Un miktarı vermiyorum, aldığı kadar diyorum. Çünkü kullanacağınız un markasından yumurtanın boyutuna kadar hepsi fark edebilir. Kullanacağınız ölçü. Böyle ele yapışmayacak yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamurumu yoğurma işlemi bittikten sonra artık şekil vermeye geçiyorum. Elimin avucumun içerisinde yuvarlayarak şekil veriyorum, yuvarlak. Yani istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben cevizden biraz daha küçük boyutlar yaptım. Ama bu tarifle daha farklı şekillerde yaptığım oluyor. Tüm hamurlarımıza şekil verdikten sonra üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Ben yumurta sarısını sürerken içerisine biraz sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Daha parlak olmasını sağlıyor ve daha rahat sürmemi de sağlıyor. Ama tabii tercih meselesi, kullanmaya da bilirsiniz. En son yumurta sarısını da sürdükten sonra üzerine çok az çörek otu ilavesi yapacağım. Ve 200 derece ısınmış fırında üzeri kızarıncaya kadar pişireceğim. Kurabiyelerim pişti. Servisini yaptım. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bu tarz videolarımın devamı ve kanalıma destek olmak için lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.